Kış mevsiminde balıkseverlerin vazgeçilmez lezzetlerinden olan hamsi havaların soğumasıyla birlikte denizlerde bolluk yaşanıyor. Yaşanan bolluksa balık tezgahlarına yansıdı. Ayrıca Kasım ayının gelmesi, havaların soğuması da hamsinin lezzetini artırınca hamsi fiyatları düşmeye başladı. Palamutun denizlerden çekilmesi de balıkçıların ağlarında palamutun yerini hamsiye bıraktı. Marmara'daki balıkçıların hamsiye girmesiyle balık tezgahlarındaki hamsi fiyatları düştü. Denizlerde palamutun çekilmesiyle balıkçıların ağlarına yok denecek kadar az takılan palamut fiyatları ise sezon başında iyice düşmesine karşın bugünlerde yükselişe geçti. Geçtiğimiz haftalarda Düzce'de 50 liradan satılan hamsi bu hafta balıkçıların denizden bol çıkartması nedeniyle 25 liraya kadar düştü. Hamsinin tezgahta fiyatını gören balıkseverlerse tezgahlara akın etti. Düzce'de 51 yıldır balıkçılık yapan Nuri Hazır konuyla ilgili şöyle konuştu.
Hamsi şu anda kilosu 25 lira. Hamsinin düşüşüne biz şuna bağlıyoruz. Palamut hamsi yerini hamsiye bıraktı diyebiliriz. Palamut kayboldu. Hamsi havalar soğudu. Geriye dönüş yaptı. Biz öyle görüyoruz. Palamut fiyatları çok yüksek. O da yani yok denecek kadar az çıkıyor. Biz Akçaöz'den alıyoruz balığı. Oradan işte 30 liraya tanesini satıyoruz şu anda. Vallahi tahminimiz hamsi olacak. Şu anda hamsi Boğaz'dan geliyor. Karadeniz'e daha girmediler. Yani inşallah Karadeniz'den bol hamsicilik bekliyoruz. Yok yok, onunla alakalı bir şey değil. Biz eskiden bu hamsiye Kasım'ın 10'unda falan girerlerdi. Şimdi nedense hamsiye Eylül'de girmeye başladılar. Bu da yani iyi bir şey değil. Bana sorarsanız iyi bir şey değil. Sebebine gelince yani hamsi Aralık veya Ocak ayında kayboluyor, bitiyor, gidiyor. Ondan sonra da buzağın hamsi satmaya başlıyoruz. Yani bizim için şimdi daha iyi oldu yani. Hamsinin Kasım'da girmeleri Karadeniz'e bizim için daha iyi. Karadeniz'e girdikleri zaman düşmesini bekliyoruz.